Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videomda sizlere Instagram hesabını kalıcı veya geçici bir şekilde nasıl silebilirsiniz bunu göstermek istiyorum. Ee, çekimi cep telefonundan yaptığım için e, YouTube'dan şu anda izlerken tam ekran yaparsanız daha net bir şekilde görürsünüz. Aynı zamanda kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanala da abone olun. Sağ üst tarafta bulunan linke tıklıyorum. Daha sonra ayarlara geçiyorum. Ayarlara geçtikten sonra yardıma tıklıyorum. Yardım merkezi, hesabınızı yönet-, yönetme, hesabınızı silme. Evet, geçici olarak nasıl kapatırım için buraya tıklıyorsunuz. Burada geçici olarak nasıl tık-, e, kapatacağınızla ilgili bilgiler veriyor. Burayı takip ediyorsunuz. Ben kalıcı olarak silmek istiyorum. Hesabınızı silmeye bastım. Nasıl silerim? Ve tıkladım. Burada geçici olarak nasıl silmemi tekrar bana, e, gösteriyor. Bir numarada kalıcı, e, olarak silmek için bir numaraya basıyoruz. Hemen yanındaki linke. Bize şimdi burada bir menü çıkacak. Onun açılmasını bekliyorum. Evet, çıktı, yukarıda çıkmış. Aşağıya indirdim. Hesabını neden siliyorsun diyor. Çünkü çok fazla reklam var diyelim. Evet. Daha sonra, e, şifrenizi girebilirsiniz. Giriyorsunuz buraya. Ben şimdi şifremi giriyorum.
Hesabımı kalıcı olarak sile basıyoruz. Uyarı geliyor. Buna da tamam diyoruz. Ve hesabın kaldırıldı, gidişin bizi üzüyor diyor. Ama biz işimizi tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.